Herkese merhaba arkadaşlar. Satranç 7/24 kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda Yağız Kaan Erdoğmuş'un 2024 yılında Jeddah Ustalar Turnuvası'nda oynadığı 20 hamlelik adeta bir sanat eseri, bir resital niteliğinde oyunu paylaşmak istiyorum. Kendisinin o yıllardaki reytingi 2524, rakibi ise 2501 reytinge sahip bir usta. Bilmeyenler için hatırlatalım. Yağız'ın güncel reytingi 2618 civarında olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi isterseniz oyuna başlayalım. Bu arada şu an ekranda istatistikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yağız bu oyunu %98 doğrulukla oynadı. Şimdi oyuna geçelim isterseniz. Yağız Kaan oyuna D4 hamlesiyle başladığında rakibinden el belli etmeyen at F6 hamlesi. Yağız bu konumda fil G5 hamlesini tercih ediyor. Trompowsky atak. Bu filin erken çıkmasının sebebi doğru zamanda fil alır F6 alarak F dikeyinde bir double piyon yaratmak ve piyonları siyah karelere dizerek rakibin F8 filini oyun dışı bırakmak. Bunun üzerine bir oyun kuruluyor. Fil G5 hamlesine siyahlardan D5 sürüşü. Filin çaprazını açıyor, vezirin önünü açıyor ve merkezi ele geçiriyor. Şimdi at D2 hamlesinden sonra G6. Ve Yağız şimdi burada fil alır F6 hamlesini tercih ediyor. E alır F6 hamlesinden sonra E3. Biraz önce söylemiş olduğum gibi piyonlar siyah karede. Fil D6. Evet, siyahların elinde arkadaşlar fil G7 gibi bir hamle vardı. Ancak bu tercih meselesi. İkisi de doğru hamle. Ancak siyahlar filinin D6'da daha iş göreceğini düşünüyor. Şimdi C4 sürüşünden sonra eğer C6 gibi bir hamle oynanırsa C alır D5, C alır D5 hamlesinden sonra siyahların F dikeyinde duble bir piyonu var ve D5'te izole bir yalnız kalmış piyonu ve A ve B dikeyinde görüyorsunuz arkadaşlar 2 piyon var. Yani siyahların 3 piyon adacığı var. Yağız'a baktığımızda mükemmel piyon yapısını görüyorsunuz. Ve adacıkları saydığımızda 2 piyon adacığı var. Kimin adacık sayısı daha az ise o konumsal olarak üstündür arkadaşlar. Satranç prensipleri bize bunu söylüyor. Yani daha avantajlıdır diyelim. Oyun başındaysanız tabii ki konuma göre değişir ama bu böyledir. Bunları söyledikten sonra siyahların burada D alır C4 alıp fil alır C4'e izin vermesinin sebebini anlamış bulunuyorsunuz. Şimdi kısa rok hamlesinin ardından at G F3 hamlesine A6, B5 sürüşünü yapmak istiyor tempo ile. Yağız izin vermiş kısa rok. B5 hamlesine fil D3, şimdi fil B7. Fil B7 yerine hemen C5 hamlesiyle merkeze saldırı gelse burada ne var arkadaşlar? A4 gibi bir sürüş var. Eğer C4 sürülürse fil E4'ten sonra ver kaleyi, konum artı 1,5 değerine gelir. Yani bu piyonları öyle gelişi güzel sürmek doğru olmaz. Yağız burada görüyorsunuz azınlık hücumu yapıyor. 2 piyonu var vezir kanadında ve 3 piyonu karşılıyor. Burayı darmadağın etmiş oluyor. Şimdi geri alalım şöyle fil B7 hamlesini. Fil D3 demiştik. Fil B7. Yağız burada A4 hamlesini yine oynuyor. Buraları parçalamak istiyor. Elbette alınmış. Çünkü bu konumda arkadaşlar C6 gibi bir hamle filin çaprazını kapatır. Hemen at merkeze yerleşir. Ver fili F6'ya baskılar var. Sürülürse kale C1 hamlesinden sonra şimdi C5 sürüşü hemen hemen imkansız hale geliyor. Bu sebeplerden dolayı B alır A4. Kale alır A4'ten sonra A1'deki kalede bir hamlede oyuna girdi. Şimdi C5 sürüşü. Fil E4. Gel bu filleri değişelim. Kale A7 hamlesiyle fili korumuş. Tabii ki alınırsa hemen kalesini de aynen Yağız'ın yaptığı gibi bir hamlede oyuna gelmek istiyor. Burada tempo kazançları kovalanıyor. Şimdi vezir C2 hamlesinden sonra Yağız elbette almamış ve şimdi C5'ten piyon kazancını tehdit ediyor. C alır D4. Kale alır D4. Fil açmazda kale vezir ile aynı dikeyde. Andy burada vezir E7 hamlesini oynadığında şimdi kale F D1. İleriyi görmek bu olsa gerek. D2'deki at orada sürekli durmayacak elbette. Şimdi kale C8 hamlesinin ardından ver veziri. At C4 ünlem. Bilerek ve isteyerek atını açmaza alıyor. Aynı zamanda şimdi iki kale canavar oldu. 3 tane taş ile atla buna dahil D6'daki file saldırıyor. Fil C5. Ver kaleyi. Şimdi B7'deki fil ile vezir ile arkadaşlar merkezdeki file bir baskı var. Yani burada kale kaçılırsa fil alır E4 var. Bu doğru değil. Yağız'ın burada bir ara hamle yapması gerek. Bu da fil alır B7 ile mümkün. Eğer alınırsa fil alır C8 hamlesinden sonra konum artı 5 civarında kalite üstün kalmış oluyor burada. Fil alır B7 hamlesine işte burası çok kritik. Siyahlar burada vezir alır B7 alsa arkadaşlar konum tamamen 0.0. Ancak Yağız'ın kale A4 hamlesiyle bir hamlede oyuna girişinden etkilenmiş olacak ki burada kale alır B7 alıyor. Şimdi kale istek altında, at açmazda fil oradan çekildiğinde Yağız'ın veziri rakibinin kalesiyle aynı dikeyde. Ancak Yağız burada at D6 hamlesini oynuyor. Ver iki kaleden birini. Bu şekilde alışlara vezir alır C8 var. Elbette atı almak zaten yok. Kale alır D6 var. Yine aynı senaryo. At D6 hamlesi iki kaleye çatal atarak geldi. Şimdi kale C C7 hamlesinden sonra 8. yatay son derece zayıfladı. Artık savunmasız. Ancak burada öyle bir hamle var ki gerçekten mükemmel. Yağız bu hamleyi yapıyor ve rakip oyunu terk ediyor. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Yağız Kaan burada sizce ne oynamıştır? Hazır mısınız? Kale CC7 hamlesine Yağız at F5 fedasını buluyor. Ver veziri. Rakip oyunu terk etmiş. Şöyle bir bakalım. Fil alır D4 alıyorum. Kalenin önünü açıyorum. Sen benim vezirimi alırsan ben de senin vezirini alacağım. Ancak at alır E7 şah çekerek geliyor. Böyle bir şey mümkün değil. Eğer vezir yanlış bir kareye kaçarsa mesela şöyle.
Vezir alır C5. Mükemmel feda. Alınırsa devamında vezir kapatılacak. Mükemmel bir mat var. Eğer vezir fili koruyarak kaçarsa vezir alır C5'e izin vermemek için bu kez de arkadaşlar kale D8 hamlesinden sonra vezir düşmüş oluyor. Peki son bir hamle kaldı. O da mecburen atı almak. Kale D8 araşah ki burada vezir alır D8 alması lazım. Ancak şah G7 oynasın. At H4. At alır F5 ile şah vezir çatalı atmak istiyor. Engellenemez. At, kaleler ve fil çok aciz. Korunursa at alır F5'e, burada artık ata vurması lazım. Çünkü şah G6 tek hamlesi, kale G8, şah H5 ve G4 ile mükemmel bir mat oluyor. Şöyle terk edilen konumda bırakmak istiyorum. Umarım oyunu ve anlatımımı beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımızı katıl butonuyla ve bağışlarınızla destekleyebilirsiniz.